Evet arkadaşlar, bugün Ragnar eleştiri yapacağız.
Pardon, sesim öyle olduğu için. Soracaksınız bu kardeş kim? Size göre bu adamın yüzünde vatan gülüşü var ama, ama onun adı, onun adı Ragnar. Pardon bağırdığım için, benim arada kafam gidiyor da. Neyse işte Ragnar bir de benim arkadaşım. Ve kendisi animatör. Eskiden Country's Balls yapıyordu ama ondan sonra nedense Country Balls'ı bıraktı adam, gitti. Ve animatör olmak istedi tabii ki de. Ben onun çok yakın arkadaşı değilim de bilmiyorum kaç yıl oluyor. Bir mi yoksa bir ay mı? Yok, bir ay değildir oğlum ya. Ve düşmanlarını sayalım. Birincisi Ender şerefsizi. İkincisi Baba Geldi Kaç. O nasıl isim lan? Neyse, Ragnar eleştiri bu kadardı. Bay bay, ben kaçar.